Manşete hoş geldiniz. Türkiye'de gündem, gri listeden çıkmak. Dünyada ve Amerika'da gündem, dün geceki Biden-Trump karşılaşması. Debate deniliyor İngilizce'de. Türkçe'ye tam çevirisi yok ama münazara belki karşılıyor. Yani iki aday karşı karşıya geliyorlar. Bir veya iki moderatör karşısında bir, bir buçuk saat süreyle politikalarını tartışıyorlar. Seyircili veya seyircisiz oluyor. Dünkü tartışma seyircisizdi ve bazı kuralları vardı. Yani önlerinde not bulunamayacak, ne bileyim reklam aralarında dahi danışmanlarıyla görüşemeyecekler filan gibi. Bu tabii doksan dakikalık bir maç boyunca desteksiz sahada kendi bilgileriyle, zihinleriyle neyse herhangi bir şey almadan, enformasyon almadan tartışmak, tartışabilmek ve ülkenin sonraki dört yılına, dört yılını ben idare edebilirim falan demek, dedirtmek için önemliydi. Fakat olmadı. Yani bunun nedenlerine bakacağız. E, tartışma son derece sönük geçti. E, Ömer Murat'ın ifadesiyle ergen tartışması gibiydi. Son derece sıkıcıydı. Yer yer birbirlerine atışmalar oldu falan ama Joe Biden kaybetti. Yani son derece düşük olduğu, sağlığının gerek ses tonu, gerek sesinin kısıklığı, gerekse yer yer donması, yani laflarını toparlayamaması, bir ikinci dört yıl daha bu insan seksen bir yaşından sonra bir dört yıl daha bu işi götürebilir mi, kotara, kotarabilir mi endişelerini artırdı. Ki zaten bu endişeler vardı. Özellikle son altı aydır, son bir yıldır da yavaş yavaş. Peki bu adamlar kim? Ekrana getirdin, tutuyorsun deminden beri. Bu isim e, Gavin Newsom. E, Amerika'da bu tartışılıyor şu anda. Belki ilk defa benden duyuyorsunuz. Kaliforniya valisi elli altı yaşında ve demokrat. Joe Biden'ın artık bu noktada devam etmeyeceği, edemeyeceği konuşuluyor ve Kaliforniya valisi elli altı yaşındaki demokrat Gavin Newsom bir aday olarak veya Demokrat Parti eğer bir güncelleme yaparsa güçlü bir isim olarak falan ortaya çıkmış görülüyor. Kaliforniya dünyanın en büyük ekonomilerinden biri, sadece Amerika'nın değil. E, mühim bir isim. Belli ki bu noktadan sonra artık hani macun tüpten çıktı bir kere derken bir yönüyle de buna işaret ediyorum. Bu artık geri döndürülemez bir biçimde galiba e, Demokrat Parti'nin adayını gözden geçirmesini de beraberinde getirecek. Gavin Newsom. Evet. Burada da işte kameraların odağındaki isim. Bundan sonra sıkça duyacağız gibi. Fakat çok kısa bir süre kaldı adayların kesinleşmesine. Gerek Cumhuriyetçi Parti'de gerekse Demokrat Parti'de. Cumhuriyetçi Parti'de bir değişiklik olacak gibi görülmüyor. Muhtemelen Trump gidiyor seçime ama Demokrat Parti'de bir değişiklik olursa Cumhur, Cumhuriyetçi Parti buna göre bir gözden geçirme yapar mı bilemiyorum. Ama yüzde doksan dokuz Trump gibi duruyor. Evet.
C N N'deki tartışma, ben de birkaç parçasını paylaştım. Çokça da paylaşım var. Videoları seyredin. Türkçe altyazılı olanı var mı bilmiyorum ama sadece e, ses tonuna ya da işte efendim beden diline baksanız bile çok şey söylüyor C N N'deki e, debate. Başkanlık debate'i. Kazanan C N N oldu. E, sadece Trump değil. E, kim kazandı bu tartışmayı diye seyirci anketi yapmış C N N ve yüzde altmış yedi çıkıyor. Fakat ondan önce yapılan, yani tartışmadan önce yapılan ankette yüzde elli beş Trump kazanırken, yani elli beşe kırk beş iken oranın tartışmadan sonra altmış yediye otuz üç olarak açılması son derece düşündürücü ve evet, demokratlar düşünüyor bunu ne yapacağız diye bundan sonra. Adem Yavuz Arslan seyrettikten sonra yazmış ve oradaki nabzı da tutan on yıldır Amerika'da yaşayan bir gazeteci. Diyor ki T R yedi yirmi dörtteki yazısında Büyük Kongre öncesi bu tartışmayı yapmaları ile ilgili iki temel teori var. İlki, Biden konuşmayı unutması, Biden'ın konuşmayı unutması, sahnede donup kalması ya da yolunu bulamamasını gösteren sosyal medya paylaşımlarının neden olduğu imajı yıkmak için erken tarihli bir tartışma yapmak istediler. Biden bu tartışmada iyi bir performans sergileyip kötü imajını yıkabilirdi. İkinci senaryo komplo teorisi de denebilir. Biden'la Trump arasında erken tarihli bir düelloyla Biden'ı çekilmeye ikna etmek, demokrat seçmenin Biden'a çekil baskısı yapması için bir bu tartışma fırsat olarak görüldü diyor. Ama son tahlilde bu ikinci teori kazanmış gibi görülüyor. Yani Biden'a çekil baskısı için bir sağlam gerekçe elde. Hatta C N N'deki bir tartışmada, onu da X platformunda paylaştım. Yani Demokrat Parti'nin babaları Beyaz Saray'a çıksın da çekil desin. Yani bu şekilde olmayacak. Ee, sadece kaybetmekle kalmayacak, rezil rüsva olacağız. Yani. Yani gerçekten bu seviyede, yani bakıyorsunuz görüntüler çok net, açıklamalar çok net. Bu insanın eğer seçilirse Kasım'da, yani gittikçe kötüye gidiyor. Joe Biden'dan bahsediyorum. Kasım'da seçilirse Ocak'ta tekrar yemin ederek dört yıllık görevine başlayacak. Yani iki bin yirmi beşten sonra bir dört yıl daha Amerika'yı idare edecek ve dünya bir keşmekeş içindeyken. Yani gerçekten çok fazla olanaklı değil, iş göremez. Raporu verirler normalde ama işte bir de ısrar var, inkar var. The Times'ın karikatürünü özellikle getirdim, oraya geleceğim. Yani evet, başkanlık dönemindeki ilk döneminde insan ikinci dönem için kişi neyse aday olmak isterse kimse bunun karşısında duramıyor. Doğal olarak aday kabul ediliyor ikinci dönem için. Fakat yani kimse mi kalmadı?
Ne, nerede, neden bu hırs? Yani Biden ben doğmadan önce kongreye girdi. elli küsür yıldır. Yani acayip. Acayip yani bu hırslar, bu bir de tabii insan yoksunluğu, kaliteli insan yoksunluğu. Yani siyasete ilgi duymuyor kaliteli insanlar, nitelikli insanlar, kendini iyi yetiştirmiş insanlar. Onun da getirdiği bir şey var. Bu yani sadece Türkiye'de değil. Aklınıza hemen her konuda Türkiye geliyor biliyorum ama bütün dünyada benzer bir problem var. Şimdi The Times'ta bu karikatür son evet e, tartışmayı Joe Biden'la Trump arasındaki son tartışmayı da merkeze alarak İngiltere'yi de gene yanına koymuş. İngiltere'de de Keir Starmer'la Rishi Sunak yarışıyorlar. İki parti, iki lider ki zaten Rishi Sunak'ı biraz daha böyle e, alçakta göstermiş ki e, Keir Starmer geliyor diyor The Times, ki The Times muhafazakarlara, muhafazakar partiye yakın bir gazetedir. İngiltere'nin en kötü köklü gazetesi. Yani bin yedi yüzlü yıllarda yayınlanmaya başlanmış, düşünebiliyor musunuz? iki yüz küsür yıldır yayında. Neyse, şimdi bu tartışmaları seyreden, çünkü Keir Starmer'la Rishi Sunak da İngiltere'de birkaç kere ekranlarda karşı karşıya geldiler. Sonuncusu iki gün önce B B C'deydi. Sağda Joe Biden Trump tartışmasını seyreden genç seçmen diyor ki, yani bu ikisine mi kaldık? Mecazen söylüyorum. Yani o konuşma balonundaki İngilizce e, lafın Türkçesi bu esasen. Yani daha başka bir ihtimal yok mu? Karşımıza koyduğunuz en iyi iki ihtimal bu mu? Yani kötünün iki, iki, iki ihtimali veya kötünün en iyi ikisi de <laughs> denebilir. İngiltere'deki tartışmayı seyreden yaşlı bir İngiliz seçmense, seçmen de aynı şeyi söylüyor. Hadi bizim adaylarımız genç. Rishi Sunak da, Keir Starmer da genç, sağlıklı, dinamik. Fakat diyor yani en iyi iki seçenek değil. Böyle bir durum. Yani her zaman e, adayların yaşı problem değil. İngiltere'de adayların yaşı problem değil ama başka problemler var. E, güçlü adaylar değiller. Güçlü seçenekler değiller. Çözüm üretecek politikalar, politikacılar değiller. Göreceğiz zaten. Sağdaki öyle, soldaki böyle. Seyirci yorumlarıyla devam edelim. Tapu işlemlerinde bile akıl sağlığı raporu istenirken Adem, ülkenin kararlarında istediği gibi yönetenlerin durumu ortada, çok vahim bir durum demiş. Evet. Yani böyle. Pınar Selek davası var. Ee, biraz önce bir son dakika bilgisi geçti. Ee, Selek hakkındaki tutuklama ve yakalama kararının devamına e, karar verilmiş. Mahkeme e, Pınar Selek hakkında buna karar verirken e, avukatlarının e, dosyaya sonradan eklenen e, belge hakkındaki suç duyurusu talebini de reddetmiş. Enteresan. Bununla devam edelim. Pınar Selek Mısır Çarşısı davası yirmi altı yıl önce, yirmi altı yıldır devam eden bir dava.
E, ve e, uzun yıllardır da Pınar Selek e, Fransa'da yaşıyor. E, yanılmıyorsam Nice kentinde. Hatta Fransa vatandaşı oldu. Orada akademisyenlik yapıyor. Davanın siyasi olduğunun e, delili şu ki, İçişleri Bakanlığı bugünkü duruşmadan hemen önce mahkemeye gönderdiği yazıda üç Haziran'da göndermiş. İşte Pınar Selek e, Nisan ayında, iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında Fransa'da düzenlenen bir etkinliğe katıldı. Bu etkinlik de P K K etkinliğidir filan. Halbuki e, bu etkinlik bir üniversite festivali. Fakat velev ki öyle veya değil. Şimdi orada değilim. Bu Türkiye'nin sıkışmışlığını gösteriyor. Bir davanın siyasi olduğunu gösteriyor. Sıkışmışlıksa iki noktada. Elde güçlü delil olmayınca ya işte yirmi altı yıl önce açılmış davada işte bu işte sanık e, Fransa'da şöyle bir etkinliğe katıldı. Bu etkinlikte şöyle bir etkinlik. Yani bir yalana başvuruyorlar. İkinci e, tarafı da şu. Bu işi takip ediyorlar ve enteresan bir biçimde e, çaresiz olduklarını da gösteriyor. Yani elde delil olmayışını da gösteriyor. Ve bulabildikleri her şeye sarılmak durumunda olduklarını da gösteriyor. Evet. Geçmiş olsun bir kere daha Pınar Selek'e. Devam edelim. Türkiye'de gündem. Elektriğe büyük zam. Enerji üretim maliyetlerinde yaşanan artış nedeniyle bla bla E P D K açıklama yapmış. yüzde otuz sekiz mesken abone grubu için. Yani bir mesken abonesi için ödenecek tutar iki yüz yedi T L yüz kilowatt elektrik tüketiminde bir tarifeden tarifeler geçerli imiş. Bu ortamda seçime gidilir mi? Devlet tuttuğu vergileri ve zamları devreye koydu. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Ama iktidarın övündüğü şeye bakar mısınız? Gri listeden çıkmakla övünüyor iktidar. üç yıl önce soktuğu, kendi soktuğu gri listeden şimdi çıkmış. Gri liste şu, kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik mali eylem görev gücü. Bunun gri listesindeydi ki bu uluslararası yatırımcılar falan açısından da Türkiye'nin dünya dengesi içerisindeki pozisyonu, sıralaması açısından da önemliydi. Başardık diye mesaj atmış Mehmet Şimşek ama yani sen soktun sen çıkardın nasıl bir şey? Ayrıca kara paranın aklanmasının önlenmesine yönelik mali eylem görev gücü falan konusunda kara para aklanması falan gibi konularda Türkiye benzer pozisyonu devam ettiriyor galiba. Nitekim Çiğdem, Çiğdem Toker, Türkiye'nin diyor üç yıldır gri listede oluşuna yol açan kara parayla mücadele etmeyen durum A K P iktidarı değil başka bir iktidar döneminde olmuş mu? Olmuş gibi adeta diyor. Ki hala da mücadele ediliyor değil. Yani Ertuğrul Günay bu sonucun oluşmasında diyor bu yapılaşmalara yol açan kamu ihmal ve işbirlikçilerinin de birinci sırada sorumluluğu var. Herhangi bir işlem var mı? Herhangi bir işlem olmadığı gibi onlar aynı şekilde iş tutmaya devam ediyorlar. Ve Mehmet Şimşek de onlara çalışıyor.
Şimdi Arjantin örneği çok veriliyor ve Arjantin'de hala enflasyon yüksek. Yani dünyada bir numaralı enflasyon yaklaşık yüzde üç yüzle Arjantin'de. Fakat bir takım caps'ler, bir takım değerlendirmeler konunun uzmanı olsun olmasın dolaşımda. Arjantin şunu başardı, bunu başardı, upuzun bir liste, otuz madde var belki. Yani altı ay oldu olmadı Arjantin'de Milei göreve geleli, Başkan Milei göreve geleli ve bir takım adımlar atıyor ekonomide, radikal adımlar atıyor ve şu olmuş, otuz yıl sonra Haziran ayının üçüncü haftasında gıda ve içecek sektöründe otuz yıldır ilk kez sıfır enflasyon kaydedilmiş. Fakat diğer verilere bakmak gerekir. Yani takip etmek gerekir ve beş altı ayda bunlar olmaz. Çok böyle abartılmış listeler paylaşılıyor ama elbette takipçisi olmak gerekir. Mesela bu önemli. Yani şu bilgi önemli. E, fakat beş altı ayda hiçbir sihirli değnek baş aşağı gitmiş ekonomiyi düzeltmez. Bu Türkiye için de geçerli. Benzer e, enflasyonla sınanan ülkeler için de geçerli. Şimdi dönelim. Macun tüpten çıktı bir kere, varan iki. Bunun da Türkiye tarafı var. Yani sadece Amerika tarafı yok. Bahçeli'nin seçim kartı Erdoğan'a göre geri adım attırdı. Nurcan Bilge Gökdemir gerçekten enteresan bir yazı kaleme almış bugün bir günde. A K P kulislerinde erken seçim korkusu var diyor. Bahçeli'nin yüzüklü dosyalı fotoğraflarına atıfta bulunarak e, bununla ülkeyi erken seçime götürme ihtimali belirdi diyor ve Erdoğan en zayıf olduğu dönemde Bahçeli'yi karşısına alamazdı, alamazdı da ki kriz fiilen yirmi altı Haziran Çarşamba günü sona erdi diyor. yirmi altı Haziran Çarşamba günü ne oldu? yirmi altı Haziran Çarşamba günü bu oldu. Yani seçimden bu tarafa, otuz bir Mart seçiminden bu tarafa üçüncü kez bir araya geldiler iki lider sarayda ve Erdoğan bu görüntüyü servis etti. İşte Bahçeli'nin karşıdan gelirken zayıf, beli bükülmüş, adımlarını güçlükle atan veya ayaklarını sürüyen görüntüsü neyse. Fakat bu buluşmada krizin bittiği veya şimdilik rafa kalktığı bilgisi veya kulisi var. Bu doğru mu? Bunu zamanla göreceğiz. Evet, A K P Bahçeli'den çekiniyor olabilir ki Bahçeli unutuyoruz. Bir hafıza tazelemeye ihtiyaç var. Özellikle son yirmi senede, hatta yirmi iki senede Bahçeli son derece enteresan ve etkili adımlar attı. Yani üç Kasım iki bin yirmi ikide koalisyon ortağı iken erken seçim çağrısı yaptı. Ondan sonra yirmi iki Temmuz iki bin yedi seçiminden sonra bir üç yüz altmış yedi krizi vardı. Meclise geleceğiz ve Cumhurbaşkanlığı oylamasına katılacağız diyerek krizin önüne geçti. Abdullah Gül seçildi. Abdullah Gül'ü seçtiren Devlet Bahçeli'dir. iki bin on dörtte C H P ile birlikte Erdoğan'a karşı çatı adayı olarak Ekrem, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu destekledi. yedi Haziran iki bin on beş seçiminden sonra hükümet seçeneklerine mesafe koydu ve bir kaosa girdi Türkiye siyaseti. Sonra tekrar seçim yenilendi ve A K P tek başına iktidara geldi. Yani hatırlayın, on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra iktidara koşulsuz destek ve E, işte fiili duruma bir isim koymamız lazım diyerek koşulsuz verdiği destekle başkanlık sistemi çağrısında bulundu ve anayasa değişti iki bin on yedide. Sonra da gayri resmi koalisyon ortağı oldu ve e, referandumun ardından bir seçim çağrısı daha yaptı ve seçimler bir buçuk yıl öne çekildi. Haziran iki bin on sekizde yapıldı. Haliyle Bahçeli faktörü önemli ve e, sıradan bir faktör değil. Geri, yani A K P iktidarının özellikle son on on beş senesinde çok etkili olduğu için zaten A K P iki bin on iki, iki bin ikideki seçim çağrısının ardından iktidara gelmişti. Sonrasında da işte yaptığı çağrıları alt alta sıraladım. Türkiye'nin her kritik döneme, dönemecinde Devlet Bahçeli'yi, siyasal kritik dönemeçlerde Devlet Bahçeli'yi ve yaptığı çağrıları görüyorsunuz. iki bin iki, iki bin yedi, iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi ve bugünlere geldik. Dolayısıyla A K P de onu yok sayamıyor ki nitekim Yücel Kayaoğlu'nun Türkiye Gazetesi'ndeki haberde de bu var. yirmi altısındaki yani iki gün önceki zirvede Cumhurbaşkanı Erdoğan hukukun gereği yapılacak neyse çıksın ortaya demiş. Bahçeli de bu tespite destek vererek sonuna kadar gidilsin biz de bunu e, e, istiyoruz demiş ama e, Sinan Ateş cinayetiyle ilgili olarak bu tartışmalar çerçevesinde bu iş rafa kalkmış görünüyor veya bu konuda bir anlaşma sağlanmış görünüyor şu anda. bir Temmuz'a bakacağız, göreceğiz iki üç gün sonra ama sadece bu haber bile Sinan Ateş cinayetinde hukukun gereği yapılacak denmesi bile, işte davada zaten yirmi altı tutuklu sanık var, yeterince bakılıyor ediliyor filan falan denmesi her iki tarafın da anlaştığı manasına geliyor. Yani şu kulis doğruysa Erdoğan hukukun gereği yapılacak. Bahçeli de sonuna kadar gidilsin, biz de bunu istiyoruz. Mesele bu değil, Murat da bu değil ama e, bu bir şeylerin orada bağlandığını gösteriyor. Yani yirmi altı Haziran buluşması krizi bitirmiş olabilir diyoruz. Ve devam. Erken seçim cinini şişe, şişe, şişeden çıkarmamak lazım. Abdülkadir Selvi'nin bugünkü yazısı da bir paragraftı. Sayısal olarak meclisten erken seçim kararının çıkması zor. Ama siyasal olarak bu baskı başlarsa ona dikkat etmek lazım. Erken seçim cinini şişeden çıkarmamak lazım demiş. İktidarın böyle bir şey istemediği, niyetinin de olmadığı ortada ki zaten şu aşamada ekonomide atılan adımlar acı reçeteyi e, uygulamaya başladı. İ M F Türkiye Masası Şefi, Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, dönemin Kemal Derviş'i. Haliyle şu aşamada erken seçim zor görülüyor. Ee, Özgür Özel'in bir buçuk yıl sonra gidilir. Yani Kasım iki bin yirmi beşte gidilir lafı tartışılıyor ama daha çok var bu konulara. Seyirci yorumlarıyla devam edelim. Öyle anlaşılıyor ki erken seçimi Erdoğan istediğinde bir daha seçime katılabilmek için Özel'e işaret çakacak ve Özgür Özel halk erken seçim istiyor deyip seçime gidilecek. Yeni değnek C H P gibi demiş Ferhat. Rahime, C H P iktidarının başarısızlıklarını paya da payda olma göre, başarısızlıklarına payanda olma görevini yapıyor. Tayyip'in en zayıf döneminde harekete geçmeleri gerekmiyor mu demiş. Melih Uskanat, milletvekillerinin öz-, özlük haklarını kazanmalarını bekliyor. Bunlar halkı değil sadece kendilerini düşünüyor ve kayırıyorlar. Bir buçuk yılda bölünerek mi çoğalacaklar, güldürmesinler demiş. Ramise veya Ramis, milletin dayanacak gücü kalmadı. iki bin yirmi dört Kasım'da seçim olmalı, iki bin yirmi beş çok uzun demiş dünkü attığımız zannediyorum başlığa istinaden. O arada Bülent Çelik karikatürü enteresandı bugün Gazete Pencere'de. Aa, yine Rabia hareketine geri mi döndük? Yok, hayırlısıyla bir dört yıl daha vaziyeti idare edelim hareketi, e, e, hareketi bu demiş. Şimdi öyle demişken birazdan Esat, Esed konusuna geleceğim ama dünkü Rabia'yı hatırlatayım. Dün e, bu konuda da çokça yorum gelmiş e, seyircimizden. Sözcü Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet ilkesiyle Sözcü Medya Grubu bundan böyle de falan diye çiziktirmişti manifestosunu. Evet, Rabia. Sözcü de Rabia. Yani Erdoğan Rabia'yı terk ederken, karikatüre dönelim, hayırlısıyla bir dört yıl daha vaziyeti idare edelim hareketi bu. Yani şimdi artık Rabia dört yıla döndü. Tek devlet, devlet. Fakat Erdoğan'ın tek millet, tek bayrak, tek vatanını filan şey aldı. Sözcü devraldı söylemi. Fahrettin Koca istifa söylentisi çıktı dünden bu tarafa. İsmail Saymaz e, Halk T V'de bunu duyurdu. Sormuş da Fahrettin Koca'ya, affınızı istemişsiniz doğru mu diye. Hayatın her hali olabilir biliyorsunuz. Önemli olan millete devlete hizmet etmek her pozisyonda demiş. Yani tamamen geçiştirmiş. Muhtemelen orada bir şeyler oldu. Bilmiyoruz tabii. Bekleyip göreceğiz. Orada üçüncü Dünya Savaşı köpürtülüyor. Bunu bu konuda ilk çıkışı Hakan Fidan yaptı. Dışişleri Bakanı Habertürk'teki yayında. Sonrasında da gazeteler bu çerçevede yayınlar yapmaya başladılar. İşte uçak varken ter- terk edin, Lübnan her an patlayabilir. Milli Savunma Bakanlığı'ndan üçüncü Dünya Savaşı açıklaması. Ordumuz her türlü senaryoya hazır. Ülkeyi bir an önce terk edin. Orta Doğu'da Lübnan al- alarmı. İşte T S K her senaryoya hazır. İşte filan. Bir de Esad'dan e, mesaj var ama ondan önce T S K... Yani bu şey e, Lübnan alarmı üzerinden üçüncü Dünya Savaşı e, çağrısı veya ihtarı veya ikazı ve bu yönde de işte gazetelerin veya medyanın hizaya gelmesi düşündürücü. Böyle bir şey yakın vadede yok. Fakat dünyanın her tarafında çatışma var zaten ve bu, ve bu çatışmalar genişleyebilir. Bölgesel çatışmalar genişleyebilir. Zaten bölgesel çatışmalar genişleyip birleşince Dünya Savaşı çıkıyor. Ondan sonra sen sağ, ben selamet ayrı bir konu. T S K her senaryoya hazır. Fakat gazetelerin bunu bu şekilde sürdürmesi de e, dikkat çekici. Bakın böyle üçüncü Dünya Savaşı ihtimali diyerek falan. Şimdi dönelim Erdoğan'a bugün cuma namazı çıkışında Esed'e Sayın Esed görüşebiliriz filan açıklaması, açıklamayı ne yaptırdı? Açıklamayı bu yaptırdı. Esad Suriye'ye, Rusya'ya Türkiye mesajı verdi. Normalleşmeye açığız dedi. Şam'a gitmiş. Putin'in özel temsilcisi Beşar Esad'la görüşmüş. Ben öteden beri Esad dedim. Öyle diyorum, öyle demeye de devam edeceğim. Hatta böyle Türkiye'de haber kanalı yönetirken de aynı şeyi ekran yüzlerimizden ve ne bileyim spikerlerimizden neyse yorumcularımızdan istemiştim. Yani yorumcularımızdan isteyemeyiz de ekrana çıkan insanlardan, kendi mensuplarımızdan istemiştim. Çünkü öyle, öyle bilindi, öyle tanındı. Bunun doğru telaffuzu öbür türlü de olabilir falan. O beni ilgilendirmiyor. Biz ekranlarımızda hiçbir zaman Esed demedik, Esad demiştik. Kapa parantez. Şimdi Putin'in özel temsilcisi Şam'a gitmiş, Beşar Esad'la görüşmüş. Esad'ın Ankara ile ilişkilerin normalleşme konusunda tonunu yumuşatarak her türlü girişime açığız dediğini belirtmiş. Mesajı alan Erdoğan da bugün cuma namazı çıkışında Sayın Esed dedi. Tamam mı? Yani onun için e, bu mesajı aldıktan sonra Erdoğan böyle bir cevap verdi. Bunu atlarsanız Erdoğan'ın niye öyle konuştuğunu e, ıskalamış olursunuz diyoruz ve bir manşeti daha noktalıyoruz bu duygularla. İyi hafta sonları. Ee, özür dilerim. İyi hafta sonları. E, pazartesi günü tekrar yeni bir gündemle tekrar karşınızda olmak umuduyla. Patreon logomuz biraz erken çıktı ama şimdi tam vaktidir, gelebilir. Sizin desteğinizle, katkınızla büyüyoruz, devam ediyoruz ve bu yayınlar öyle çıkıyor. Başkaca da bir gel, gelirimiz veya gelir kaynağımız yok. İyi hafta sonları.